Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bir özelliği var. Hiçbir şekilde sivil toplum kuruluşlarının hiçbir davasını kabul etmiyor.
Ha, evet.
Bugüne kadar da etmemiş. Ama bizim yaptığımız bu dava müracaatımızı özelliğimizden dolayı ya da ülkemizin özelliğinden dolayı kabul ettiler.
Evet.
Kabul ettiklerini bildirdiler. Davayı sıraya koyuyoruz. Sırası geldiği zaman e, davayı gündeme alacağız dediler. Ve bir buçuk yıl önce dava hakkında gerekli yazışmayı yapabilmemiz için on tane bandrol gönderdi. Kendi özel bandrolundan on tane bandrol göndermişti.
Evet.
Ve tüm yapacağımız yazışmalara bu bandrolü yapıştırmazsanız yazışmalarınız kabul edilmeyecek şeklinde bilgi verdiler. Biz o bandrolları da aldık. Şimdi oradan cevap bekliyoruz. Ancak devir teslim yaptıktan sonra bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ile ilgili tüm dosyaları Hukuk Komisyonu arkadaşlarım Kadir Kocalar ve İsa Çetin dosyaları ve evrakların tamamını yeni yönetime götürerek teslim ettiler.
Evet.
Onlar da peşini bırakmasın ve davayı sonuçlandırsın dediler. Şimdi yönetim ne yapıyor, ne ediyor, takip ediyor mu onu bilmiyorum.
Evet. Ee, bir de son olarak e, şimdi e, bu kadar e, iddiaların sonunda da ben e, farklı bir soru sormak istiyorum. Yani sormayacağım aslında. Siz bir şeyleri ifade edin. Sekiz buçuk yıllık yönetiminizi kısa ve öz olarak bir değerlendirir misiniz? Özgür iradenizle başarı, başarısızlık bağlamında da olabilir veya e, genelde ne düşünüyorsunuz? Ne oldu, ne oldu, ne olması gerekiyordu? Kısa ve öz olarak bir değerlendirir misiniz?
Tabii e, yalnız bir konuyu değerlendireyim. E, İlerici Astsubaylar Derneği yöneticisi Selçuk İçer Bey'in sorularının arasında bir soru daha var. İşte iki bin iki yüz lira yemek parası ödendi diye öyle bir soru var.
Evet.
Öyle bir soru var. Ödenir mi, ödenmez mi diye.
Evet.
Şimdi bu e, bu bir kumanya parası. İki gün öğlen
Ha, şey, üç yüz kişilik yemekle ilgili e, bin kişilik yemek parası ödenir mi gibi.
ödenir mi diye, evet e, öyle bir soru var.
Evet.
Onu söyleyeyim. Şimdi e, öğlen toplantının devam edebilmesi için ve iki gün, iki gün içerisinde bitirebilmemiz için öğlen kumanya vermeyi yönetim kurulu olarak kararlaştırdık ve kumanyayı Tandoğan Orduevi Müdürlüğü'nden alırız diye düşündük. Tandoğan Orduevi Müdürümüze gittik. Kumanya bize hazırlattır dedik. O da ben de emekli olan bir havacı astsubay arkadaşımızın bu konuda çok büyük bir şirketi var.
Ben de bahçemi ve e, diğer işlemlerimi ondan alıyorum. Onunla ihaleye girdi, kazandı. Onunla yapıyorum işlemleri. Sizi ona yönlendireyim dedi ve o asubay arkadaşımıza yönlendirdi bizi. Yönetimdeki arkadaşlarımız gittiler, o asubay arkadaşımızla görüştüler. Şimdi birinci gün dört yüz küsür kişi delege katılacak. Kaç kişinin katılacağını bilemiyoruz.
Tabii yani.
Katılacak. Bir de Ankara'da yapıldığı için geçmiş yıllarda yaptığımız genel kurullarda ve delege seçimlerimizde dört yüz kişi çağrılan yere bin kişi, bin iki yüz kişi geliyor Ankara içindeki üye olan asubay arkadaşlarımızdan. Her biri oradan kumanyadan almak istiyor. Vermeseniz zaten sıkıntı oluyor. Mutlaka hazırlığı ona göre yapıyoruz.
Evet.
Biz onun için birinci gün bin, ikinci gün bin tane kumanya e, siparişi verdik. Birinci gün sekiz yüz küsür kumanya kullanıldı. Gerisi arttı ve e, huzur evine ve e, çocuk bakım evine gönderdik. Aynı gün akşam o şirketi arkadaşımızı bizzat kendisini arayarak e, birinci gün sekiz yüz tane kullandığımızı, ikinci gün bin tane kullanamayacağımızı, onun için bunu beş yüze düşürelim şeklinde teklifimizi götürdük. Arkadaşımız mümkün değildir. Ben bin kişilik sipariş üzerine malzemenin tamamını aldım. Bunu kullanmak zorundayım.
Evet.
Eğer siz ödemezseniz bu bizim şirketimizden çıkar. Mutlaka ödemek zorundasınız dedi. İkinci günde bin kumanya parasını ödemek zorunda kaldık. Arkadaşımla ben bir defa görüştüm. Ama e, kumanyanın siparişinin verilmesi, hazırlanması, getirilmesi, ücretinin ödenmesi yönetim kurulundan diğer arkadaşlarımızla yaptılar. Esas önemli olan o değil. Gözden kaçan önemli olan birinci gün akşamı verdiğimiz yemek beş bin iki yüz elli liralık yemek parası verdik. Bunu Keçiören Belediyesi sosyal tesisine verdik. Size verdiğimiz evrakın içinde var.
E tamam, ben oradan bakarım. Burada sorulara bakıyorum da soruların içerisinde göremedim.
üç yüz, üç yüz elli kişi, üç yüz elli, üç yüz elli kişi adam başı on beş liradan Keçiören Belediyesi'nin faturası mevcut.
Acaba ben de sormuyorum dedim. İyi oldu bakın bunu söylediğinize. Evet. Evet.
O faturayla birlikte ödeme yaptık.
Tamam. Tamam.
Yani e, is, ispiyonaj sistemini kullanarak dışarı eski yönetimi suçlamak için anlatılan, söylenen Ee, iyi niyet unsuru olmayan bazı sözler bizim de kulağımıza geliyor.
Evet.
Bunlar doğru değil, uygun değil. E, kişi kendini bilmesi kadar irfan olamaz. Kendini bilen insan bu şekilde konuşmaz. Konuşursa zararı kendisine döner. Vermediğin sırrın senin esirindir. Verdiğin sırrın esiri sen olursun. Ama bu arkadaşlarımız yönetim olarak kendileri açıklamıyorlar. Bazı yönetimde olmayan bazı kişilere açıklama yaptırarak bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. TEMAD'a yazık ederler. TEMAD zarar görür. Bizim gönlümüz razı olmaz. Ona da mümkün olduğu kadar izin vermeyiz. Yıllarını oraya vermiş bir genel başkan olarak yakından takip ediyorum. Eksiklerini, aksaklıklarını, yanlışlarını düzeltmek için elimizden geleni yapmak bizim görevimizdir.
E, bu sekiz buçuk yıllık e, yönetiminizle ilgili söyleyeceğiniz konular bu kadar. Başka da bir şey yoksa.
sekiz buçuk yıl içerisinde akla gelmeyen yüz seksen dokuz konuda çalışma yapmışız. yüz seksen dokuz ayrı konuda, birbirine bağlı olmayan konuda çalışma yaparak astsubayın, astsubaylarımızın haklarını dile getirmişiz.
Evet. Bu yüz seksen dokuz dediniz değil mi?
En basiti yüz seksen dokuz ayrı konu.
E, yuvarlak ayrı bir konu. E, bunları diyorum bir kaleme alsanız, e, bir gün hatıralarınızı kaleme alsanız veya yüz seksen kalemi bu yaptığınız olayları alsanız, biz de bunları yayınlasak, insanlar nereye gidilmiş, ne yapılmış.
Ayrı konu.
Benim bildiğim kadarıyla iki bin sekiz yılında bir e, şeye gittiniz değil mi? E, Başbakanımıza gittiniz. E, şu andaki e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, Genel Başkanı ve hükümetimizin Başbakanı e, Sayın Tayyip Erdoğan'la gittiniz, bir toplantı yaptınız.
Tabii çok.
Ondan sonra Genelkurmay'a gittiniz. Daha sonra kuvvet komutanlarına gittiniz. E, Milli Savunma'ya gittiniz. E, birin dördünle ilgili, e, temsil tazminatıyla ilgili konular için çalıştınız. Ben e, bunları yakından takip ettim ve gördüm ve kamuoyuna, hatta Astsubaylar Rahatsız diye bir iki tane video var. E, biliyorsunuz bir T V e, kuruluşunun çekmiş olduğu. Onları defalarca yayınladık. E, bunlarla ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı? Kısa olarak ben alayım.
Şimdi e, Sayın Başbakanımızla üç defa görüştüm. Üç defa. Birinci de heyet olarak gidip özellikle davet etti, randevumuzu kabul etti. E, teveccüh buyurdular, davet ettiler. Gittik kendisine heyet olarak yirmi dört kişi. Gittik heyet olarak ziyaret ettik. İki defa da ayaküstü normal toplantılarda, örnek e, Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiği yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Kokteylinde resepsiyonunda görüştük.
Resepsiyonundaki e, evet.
Ayaküstü orada işte e, bizim sıkıntılarımız var, Başbakanımız olarak size arz edeceğiz şeklinde konuşmalarımız oldu.
Evet.
Tabii üç defa görüştük. Onun haricinde yetkililerle, grup başkanlarıyla, iktidar partisinin grup başkanlarıyla, genel başkan yardımcılarıyla, bakanlarıyla yüzlerce görüşme yaptık.
Meclisteki komisyon başkanlarıyla onlarca görüşmeler yaptık. Ve her birine dosyamızı verdik. Tabii bunun yanında hiçbir siyasi partiye bağlı kalmadan bizim bu gücümüzü gören diğer partiler de bizim hakkımızda bir şeyler yapabilmek için çalışma yaptılar. Bizi ziyaret ettiler.
Evet.
Cumhuriyet tarihinde ilk defa Genelkurmay Başkanı TEMAD'ı ziyaret etti. İlk defa.
Evet.
Yani örnek, bu çalışmamıza iki örnek veriyorum. Birincisi, askeri kimliklerimizin nüfus cüzdan yerine geçmesi için çok teferruatlı bir çalışma yaptık. İkincisi, askeri ceza kanunun tamamının değiştirilmesi için hukuk komisyonumuzun yaptığı, Avrupa ülkelerinin askeri birliklerinin uyguladığı kanunlar isteyerek, onları Türkçe'ye çevirttirerek ve hukuk komisyonumuza çalışma yaptırarak askeri Türk Silahlı Kuvvetleri'nde uygulanan askeri kanunların da ne şekil olması, Avrupa'ya uyum içerisinde olması üzerine yaptığımız yirmi dokuz sayfalık tüm askeri kanunların değiştirilmesi konusunu resmen Genelkurmay'a bildirdik.
Evet.
Ve bu çok büyük bir olay.
Evet.
altı yüz yıllık silahlı kuvvetlerde uygulanan kanunu TEMAD'ın hazırlaması, değişikliğini hazırlaması, göndermesi çok büyük bir olay. En son hiç kimsenin aklına gelmeyen, silahlı kuvvetlerden emekli olan astsubay arkadaşlarımızın altı yüz elli yedi sayılı Sivil Memurlar Kanunu'na göre denkliği nedir çalışması yaptık. Görevdeyken fakülteyi bitirmiş bir arkadaşımız emekli olduğu zaman bir devlet memurunda herhangi bir sebeple çalışacaksa hangi kadroda çalışacak? İşçi mi olacak? Memur mu olacak?
Evet.
Şube müdürü mü olacak? Müdür mü olacak? Bu kadar verdiği hizmeti ve aldığı eğitimin karşılığı altı yüz elli yedi sayılı kanunda denkliği nedir? Hangi denktir? Müdür müdür? Genel müdür müdür? Müdür muavini midir? Bunun çalışmasını yaptık Genelkurmay'la birlikte. Şimdi bu, bu konuları izah etmek tabii sekiz yılı seksen dakikaya sıkıştırmak mümkün değil.
Veya sekiz dakikaya sıkıştırmak mümkün değil. Yani e, arada kelime cümlelerde bir yanlış anlaşılma olabilir.
Müm-, mümkün değil tabii.
E, Sayın Mustafa Başkan, e, ne de olsa sekiz buçuk yıl bu Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği'ne e, hizmet ettiniz. E, verdiğiniz hizmetlerden dolayı e, ben e, İlerici Emekli Astsubaylar Hareketi Selçuk İçer başta olmak üzere şahsım adına ve e, camiamdaki bizi izleyenler adına ben teşekkür ederim. Yani bir teşekkür etmemize fayda var. E, bu röportajı kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Size bundan sonraki e, yaşantınızda da başarılar dilerim.
Ben, ben teşekkür ediyorum. Emekli ve çalışan arkadaşlarımızın tamamına Uzun, mutlu, tüm tanıdıklarıyla birlikte sıkıntı içerisinde olmayan sorunların çözüldüğü bir yıl ve mutluluk diliyorum.
Sağ olun. Emekli Astsubaylar Haber Portalı'nın gönül dostları. Ee, görüldüğü üzere bir takım iddialar vardı. Bu iddiaların tamamını ben burada sordum. Hatta birini sormadan e, kendileri hatırlattılar. E, biri de yoktu. Onu yine e, Sayın Başkan kendisi söyledi. E, şimdi bu iddialarla ilgili cevapları aldık. E, yapacağımız fazla bir şey de yok. E, burada kimseyi yargılamıyoruz. Hakim savcı değiliz. Sonuçta İlerici Emekli Astsubay Hareketi Sayın Selçuk İçer'e e, sızdırılan e, ve iddia olarak e, konan ve benim de portalda yazdığım konunun muhatabına sorduk. E, sormadığımız bir soru varsa da affola. E, bununla ilgili cevap hakkı doğan arkadaşlarımıza e, her zaman için e, kapımız açıktır. Bir telefon kadar yakınım. E, küskünlük, kırgınlık ve hakaret boyutlarının e, çok dışında astsubayların kazanımıyla ilgili yapabileceğimiz her şeye varım. Varız, öyle olmalıyız. Çünkü biz emekli astsubaylarız. Kendimizden başka bizim e, tanıyan bilen yok. Teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Verdiğim, verdiğim belgeyi de inceleyin, dökümler buradadır. Devir teslim senetleri de elinizdedir. Onlar da size belge olarak kalsın.
Tamam, teşekkür ederim. Ben bu belgeleri de e, ben bu belgeleri de e, incelemeye mütakip en kısa zamanda yayına verip Sayın İlerici Emekli Astsubaylar Hareketi Port, e, ve Ha- Emekli Astsubaylar Haber Portalı İlerici Emekli Astsubaylar Hareketi kurucu yöneticisi Selçuk İçer'de e, göndererekten e, bu itham edilen konularla, iddia edilen konularla bunları e, yayınlayarak kamuoyuna duyuracağız.
Ben teşekkür ediyorum.
Saygılar sunuyorum. E, tekrar başka bir konuda buluşmak üzere. E, iyi günler diliyorum.